Merhaba arkadaşlar, Pro P H P hocam hoş geldiniz. Bugün C Sharp derslerimizde e, Remove ve Replace metotlarından bahsedeceğiz. İlk olarak formumuzda bir adet buton var. Butona çift tıkladığımız zaman şöyle bir e, boş alan gelecek. Ben bu string cümleyi daha önceden oluşturmuştum. Şimdi şöyle başlayalım. String dedim. Bir tane değişken oluşturalım. Mesela sonrası adlı bir değişken, sonrası adlı bir değişken oluşturalım. Buna da şöyle cümle nokta yukarıda oluşturduğum cümle nokta remove e, metodunu kullanalım. Remove İngilizce'de kaldırmak anlamında. Kal, e, mesela biz burada merhaba kelimesini cümleden kaldırmak istiyoruz. Nasıl yapacağız? E, şöyle e, sıfırdan başlayacak. Çünkü merhaba sıfırdan başlıyor. üç, altı, yedi virgül de alırsak sekiz karakter. sıfır virgül sekiz derseniz arkadaşlar ve bunu mesaj box'a atalım görmek için. Sonrası diyoruz. Sonrası nokta virgül. Şu an arkadaşlar butona tıkladığım zaman e, Pro P H P hocam C Sharp derslerimize hoş geldiniz ifadesini almamız gerekecek. Tıklayalım. Gördüğünüz gibi Pro P H P hocam C Sharp dersine hoş geldiniz cümlesini aldık. Ne yaptık burada? Sıfırdan sekize kadar dedik. Şuraya kadar sıfırdan sekize kadar kaldır dedik. O string'i, o kelimeyi kaldır dedik. Remove metodu bu işe yarıyor. Mesela sadece ben virgülü kaldırmak istiyorum. Ne yapabilirim? Şöyle yaparız arkadaşlar. Ee, yedi deriz şuraya. yedi, yedi virgül bir deriz. Bu ne demek oluyor? yedinci karakter. Şu yedi karakter zaten merhaba. yedinci karakterden sonra bir karakteri kaldır. Sonraki karakter zaten virgül. Virgül karakterini kaldır diyoruz. Programı çalıştırdığım zaman gelelim butona tıklayalım. Gördüğünüz gibi arada virgül kalkmış oldu arkadaşlar. Yani remove metodu bu kadar. Şimdi buna comment atayım. Replace metoduna geçelim. Replace de arkadaşlar İngilizce'de değiştirmek anlamında kullanılıyor. Şimdi yine bir string oluşturalım. String. Şöyle şunu altı alalım biraz. String dedim. Bunun yine sonrası diyelim. Sonrası, değişen sonrası eşittir cümle nokta replace. Replace metodunu kullanalım. Bunun içerisinde de gördüğünüz gibi bir karakter veya string her şeyi alabilir. Karakter, string vesaire öyle şeyler istiyor. Çünkü e, biz buradan mesela merhaba kelimesini kaldıracağız veya da C Sharp kelimesini kaldıracağız. Şuraya pardon. Şuraya mesela ben C Sharp yerine C yazmak istiyorum veya P H P yazmak istiyorum.
Buraya e, çift tırnaklar, çift tırnakları açıp kapatırsanız ve şu e, kelimenizi yazarsanız, kaldırmak istediğiniz kelimeyi yazarsanız virgül. Daha sonra eklemek istediğiniz kelimeyi yazarsınız. P H P diyorum buraya. Daha sonra parantezi kapatıp nokta virgül derseniz arkadaşlar şu an merhaba Pro P H P hocam P H P derslerimize hoş geldiniz cümlesini almamız gerek gerekiyor. Bir hata yapmadıysak. Gördüğünüz gibi P H P derslerimize hoş geldiniz ifadesini aldık. Yani replace ne işe yarıyormuş? E, değiştirmeye yarıyormuş. Kelimeyi değiştiriyor. C Sharp yerine P H P kelimesini yazdık. Peki iki tane C Sharp kelimesi olsaydı, mesela şurada da C Sharp olsaydı fark etmez arkadaşlar. Onun da değiştirirdi. Deneyelim. Gördüğünüz gibi merhaba Pro P H P hocam P H P derslerimize hoş geldiniz nokta P H P. Gördüğünüz gibi. Ee, İlla string olarak değiştirmenize gerek yok. Mesela sadece bir karakteri değiştirmek istiyorsunuz. Karakteri de e, belirtmek için tek tırnaklar içine yazmanız gerekir arkadaşlar, bildiğiniz üzere. Mesela ben burada P harfleri yerine virgül Z harfi gelsin istiyorum. P harfleri yerine Z harfi gelmesi istiyorum. Şu an P yerine Z R O, Z H, Z hocam ifadeleri gelecek. Programı çalıştıralım. Butona tıkladığım zaman gördüğünüz gibi P harfleri yerine Z harfleri geldi. Z karakterleri gelmiş oldu arkadaşlar. Baştan bir özet geçmek gerekirse remove ve replace metotlarından bahsettik. Remove kaldırmak, çıkarmak anlamında. Replace de değiştirmek arkadaşlar. O anlamlarda kullanılıyor. Biz burada remove'la virgülü kaldırdık. Daha öncesinden de merhaba kelimesini kaldırmıştık. Burada da P ve Z harflerini, P harflerinin yerine Z harfleri yazdık arkadaşlar. Replace de değiştirmeye yarıyor. Bugünkü dersimiz bu kadar. Bir sonraki dersimize görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.